Can TV ekranlarından mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Günün öne çıkan başlıklarından derlediğimiz ana haber bülteni ile karşınızdayız. Ve Can TV'de ana haber başlıyor. Alevilerin tepkisine rağmen AKP hükümeti yetkililerinin Alevi kurumlarına ziyaretleri devam ediyor. İhtiyacınız var mı diye soruluyor. İhtiyaçtan kasıt ise boya badana işleri. Fakat Alevilerin eşit yurttaşlık temelindeki talepleri görmezden geliniyor. Her gün iktidarın Alevilere bakış açısını gösteren olaylar yaşanıyor. İstanbul Küçükçekmece'deki Garipdede Kültür ve Cemevi Derneği'ne yüksek miktarda elektrik ve gaz faturası geldi. Faturada cemevi için ticarethane ibaresi geçti. Ve Yönetim Kurulu Başkanı Pir Celal Fırat ise faturaları sosyal medya hesabından paylaşarak tepki gösterdi.
Aleviler yıllardır cemevlerinin ibadet yeri olarak tanınması mücadelesini devam ettiriyor. Konu geçtiğimiz yıllarda belediye meclisi kararları üzerinden ülke gündemine taşınmıştı. İzmir Büyükşehir Belediyesi cemevlerinin imar planlarına ibadethane olarak işlenmesine karar vermişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise konuyu meclis gündemine getirmiş, teklif AKP ve MHP oylarıyla reddedilmişti. İktidarda Türkiye genelindeki birçok cemevini ziyaret ederek maddi eksikliklerin tespiti ve karşılanması noktasında başlayan ziyaretlerini sürdürüyor. Alevilerin temel taleplerini ise görmezden geliyor. Ne cemevlerinin imar planında ibadethane olarak gösterilmesi ne de iktidarın cemevleri ziyaretleri sorunu çözmüyor. Nitekim Garipdede Dergahı tarafından paylaşılan faturada sorunun sıcaklığı bir kez daha gözler önüne serildi. İstanbul Küçükçekmece'deki Garipdede Kültür ve Cemevi Derneği'ne 30.060 TL elektrik ve 11.847 TL doğalgaz faturası geldi. CK Boğaziçi Elektrik Perakende Satış isimli şirket tarafından düzenlenen elektrik faturasının tüketici grubu sınıfı kategorisinde ticarethane tarifesi yazdığı görüldü. Garipdede Kültür ve Cemevi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Celal Fırat da faturaları sosyal medya hesabından paylaşarak tepki gösterdi. Fırat, cemevlerimizi ticarethane olarak gören zihniyeti kınıyoruz. Bu ay dergahımıza 30.000 TL elektrik faturası geldi. Ne yazık ki bu ülkede sadece biz Alevilere inançlarının bedelini hem maddi hem manevi olarak ödetmeye çalışıyorlar. Verdiğimiz vergilerin her kuruşu size haram olsun ifadelerini kullandı. Fırat'ın paylaşımları üzerine bir cemevinin ticarethane olarak görülmesine sosyal medyadan tepki yağdı.
Sevgili seyirciler, şimdi konuya yönelik Pir Celal Fırat hattımızda. Sayın Fırat, hoş geldiniz yayınımıza.
Sayın Fırat, sesimi duyabiliyor musunuz? Peki Sayın Fırat,
Sesim geliyor. Geliyor mu?
ben de şimdi sizin sesinizi duyuyorum. Sayın Fırat, haberimizi de izledik, izleyicilerimiz de izlediler. Siz de sosyal medyadan tepki gösterdiniz. Lakin Alevilerin cemevi statüsü daha tartışılmaya devam ederken bir cem evinin resmi olan faturasında ticarethane tanımlaması ne anlama geliyor? Yani bir devletin cemevlerini işletme mekanı olarak gördüğü anlamını mı taşıyor? Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Şöyle ki özellikle biz Aleviler uzun yıllardır cemevleri Alevilerin ibadethanesidir konumunda bir çalışma içerisindeydik. Bununla ilgili mitingler yapıldı, mahkemeler açıldı. Hayatın her platformu, her gittiğimiz yerde bu boyutuyla ilgili kelamlar dillendiriyorduk. Şöyle yine aynı şekilde özellikle anayasada böyle bir yazı var. Sizin de bildiğiniz gibi cami, mescit, sinagog, kilise, havra ve mescit gibi kavramlar yanında ibadethane statüsünün yaratıldı. Bize diyordu ki bunu hemen yanın başında cemevi ibaresi de buna konulsun. Özellikle mimari konumda yargılanan dostlarımız var. Bu boyutuyla ilgili bu hukuki statü, yani bu sorun ortada kaldırılsın. Biz bunu dillendirirken baktık böyle onlar bizim cemevlerimize farklı bir statü konumlandırdılar. Nedir? Cemevi ticarethanedir mantığını büründürmeye başlar. Bu doğru bir yaklaşım değil. Özellikle bizim Alevilerin evet bu bizim fatura, yani konuşmamızın, bunun paylaşmamız sebebi de esasen bu sembolik bir hak mücadelesidir, hak talebidir anlamında. Yoksa yıllarca biz bunları dillendiriyoruz. Bu yapılan haksızlıkların zulüm olduğu ile ilgili. Yani bu sembolik bir versiyon ile bu yapılan zulüm olduğunu biz Türkiye'de eşit yurttaşlık hakkını talep ediyoruz. Şimdi bizim vergilerimizi alıyorlar. İçtiğimiz sudan, yediğimiz simide kadar, aldığımız ekmeğe kadar yoğun bir çerçevede bize bir vergi alıyorlar. Bu boyutuyla ilgili bizim vergilerimizden başka inançların, mekanların nasıl yardım yapılıyorsa aynı şekilde cemevlerinde bu hakkı tanımaları gerekiyor. Evet, demokrasi, laiklik ilkesi olunsaydı keşke Türkiye'de her inanç sahibi kendi inancına mensup hissettiği yere verebildiği kadar bir destek sunabilseydi. Ama maalesef Türkiye'de tamamen her şey farklı bir boyutuyla ele alındığı bir süreci yaşıyoruz. Bu konuda bu gelen fatura gerçekten, hele tabii şu an şunu da söylemek lazım. Türkiye'de her vatandaşın, her evde yaşayan canlarımızın bu boyutuyla ilgili ciddi bir şekilde bir sıkıntısı var. Faturalar çok yoğun bir şekilde bizimki neredeyse %200'e yakın artmış vaziyette. Ortalama 8-9 bin, 10 bin, 11 bin o civarda bize geliyordu faturalar ama birdenbire 30 bin lira olunca bu gerçekten çok ayıp bir şey. Biz ticaret yapmıyoruz. Her gün burada binlerce insanımıza Lokmalar, yemekler veriyoruz. Aynı şekilde yoğun bir şekilde kurslarımız var. Gelenek, göreneklerimiz, inancımıza ilgili kültürel, sosyal anlamda çalışmalarımız var. Biz bunu da sadece Alevilere de vermiyoruz. Yani bir sosyal devletin yapması gerekenleri hepsini biz yerine getiriyoruz. Hakka olama erkanları, yani cenaze hizmetlerini her gün 5-10 tane cenaze, canımız burada, yani hizmetleri hakkı olan erkanları yapılıyor. Bunlar da tamamen hepsi ücretsiz bir şekilde yapılıyor. Yani bu tanım gerçekten çok acımasızca 2022 yılının yeni girdiğim sürecin başında bu konumla ilgili bizi konumlandırmaları gerçekten çok ayıp yani diyebilirim.
İktidar Alevilerin taleplerini görmezden gelirken bir yandan da cemevlerini ziyaret ediyor. Bir ihtiyacınız var mı diye soruyor ama aslında pratikte tam da öyle değil. Ve iktidar aslında Alevilerin taleplerine kulak tıkıyor. İktidarın bu samimiyetsizliğini ortaya çıkarmak adına daha güçlü bir talepleri daha güçlü ifade etmenin yolları sizce nelerdir?
Sesimizi çıkartmak olduğuna inanıyorum. Hakkımızı savunmamız lazım. Hakkımızı gür bir şekilde her anlamda demokratik mantık konumunda aramak lazım. Nedir bu? Şöyle ki eğer gerçekten Aleviler artık etkin bir çerçevede bence şunu kendi önüne hepimizin konumlandırması lazım. Eğer hatta atadedelerimizin şöyle bir kelamı vardı. Çoğu canlarımız, dostlarımız da algılarlar, hatırlarlar. Vergini ver ki elektrik su parası olarak, yol köprü olarak sana geri dönsün diyorlardı. Evet, şu an maalesef vergimizi veriyoruz ama elektrik, efendim ne bileyim su gibi, doğalgaz gibi, köprü gibi, yol gibi bütün bu kullandığımız alanları adeta bize farklı bir metot içerisinde bize satmaya çalışan bir mantıkla karşı karşıyayız. Aleviler şunu yapmalı bundan sonraki süreçle ilgili, bu boyutuyla ilgili bizim de tabii konuşmalarımız olacak kurumlar arası. Bence yeri gelirse vergilerini ödemesinler, yeri geldiğinde diğer vatandaşlık hizmetimizi yerine getirdiğimiz bütün konuculukları hepsini askıya almak lazım. Bir sivil itaatsizlik çerçevesinde bunu önüne konup bu boyutuyla ilgili bir tartışma açılması gerektiğiyle ilgili böyle bir süreci yaşıyoruz. Yoksa efendim yok mahkemeye gidin. Efendim çok kurum vermiş, para ödemiyor ama paraları ödemediklerinden kurumlarımız evet birkaç tane cemevi davalar açtılar, kazandılar. Ama şu an bütün her yerin neredeyse hacizli oldukları arsaya kadar Herhangi bir hesaplarında 3-5 kuruş paraları varsa hemen el konuluyor. Böyle bir süreç yaşıyoruz Türkiye'de. Ama şunu da artık Aleviler net bir şekilde önüne konulmalı. Şunu söylemeliler, cemevleri bizim ibadethanemizdir. Cemevleriyle ilgili, bu boyutuyla ilgili mahkeme kararı. Evet, anlamlı değerlidir ama günün koşullarında mahkemenin kararları maalesef geçmiyor Türkiye'de. AİHM kararları diyorlar. AİHM kararları kim dinliyor ki? Yani adeta böyle peynir ekmek mantığıyla her yerde pazarlıyorlar. O bölgedeki ve de Avrupa'daki yaşayan hani bu kararları verenler de bu boyutuyla ilgili tamamen her şey mantık, ekonomik konumda gördüklerinden dolayı bir yerleri pazarlık mahiyetiyle bize tekrar bizi adeta pazarlığa çıkartmış gibi pazarlık yapıyorlar. Aleviler bence vatandaşlık vazifesini bundan sonra yoğun bir şekilde en azından şunu söylemeliler. Kardeşim, cemevlerimiz ibadethanemizdir. Bunu devlete gür bir şekilde söylemeliler. Askerlik hizmetlerini bu anlamıyla bence tartışmalılar. Tabii bu ciddi bir şekilde bir mücadele gereksinim duyuluyor. Canlarımızla bu boyutuyla ilgili kendi gelenek göreneklerine sahip çıkması lazım diye düşünüyorum. Ama aynı anlamdaki bugün İçişleri Bakanlığı'ndan, Enerji Kaynaklar Bakanlığı'ndan beni aradılar. Yarın Enerji Kaynaklar Bakanı bu cemevleri meselesiyle ilgili, yani elektrik faturalarıyla ilgili bir genelge yayınlanacağını dillendirdiler. Daha detaylı bir çerçeve bilgilendirmediler ama yarın bununla ilgili bir açıklama yapılacağını bana söylediler arayan arkadaşlar diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz Sayın Fırat. Değerlendirmeleriniz ve verdiğiniz bilgiler ışığında çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.
İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Çok sağ olun.
Hoşçakalınız. Pir Celal Fırat hattımızda.